Bugün Yelten, Korkuteli, Antalya'dayız. Fidan dikiyoruz. Şimdi fidanlarımızı ilk önce kök tuvaletini yapıp, kök tuvaleti nedir arkadaşlar? Kök tuvaleti saçakların ucunda gelirken kırık olan yerleri, çatlak olan yerleri kesip temizleyerek kökleri ucunda çatlak, bozuk, derisi yüzülen yerleri kesiyoruz. Fidanlarımız kepçeyle söküldüğü için gayet güzel. İlk önce fungisit yapıyoruz. Fungisit de geldiği arazide herhangi bir mantar hastalık varsa arazimize bulaşmaması için fungisitte batırıp bekletip sonra neye bekletiyoruz? Ee, hümik asitle köklendirici olarak. Buradan devam ediyoruz. Telefonu bana ver. Alo. Şimdi burada biz iki sırayı, üç sırayı bitirdik. Burada arkadaşlar bir de dikimlerin güzel görünmesi, hizada olması gördüğünüz gibi bu sıraları bitirdik. Şimdi sizle beraber hep beraber bir fidan dikeceğiz. Gördüğünüz gibi sıralarımız tamam. Sadece o değil. Mesela çapraz baktığın zaman bu aranın da hizaya gelmesi. Şöyle baktık mı? Öteki araların hizaya gelmesi. Yani neresinden bakarsan bak eşit görmek önemli olan. Gördüğünüz gibi bak buradan çapraz bakıyoruz. Yine eşit oluyor. Buradan baktığımız zaman eşit oluyor. Yani nereye bakarsan bak biz eşitliği görmek zorundayız. Onun için göze hoş görünmesi lazım. Gel. Şimdi bir tane fidanımızı dikeceğiz. Burada örnek olarak. Bu bahçe yediye beş bir bahçe. Ee, biz dikim yaparken arkadaşlar şöyle şu şekilde bir gönye kullanıyoruz. Güneş altında. İki tane kazık çakıyoruz. Bir buraya, bir buraya. Gönyemiz yüz yetmiş beş santim. Bu kazıklar kepçe çalışırken sökülmemesi için. Kepçe burayı kazıyor. Bizim kazıklarımız orada. Aynı işaretlediğimiz gönyemizle de fidanımızı dikmeye devam ediyoruz. Aynı şeyi kullanırken de e, Ölçülü yerde, kazıkları bile ölçülü yerde kullanıyoruz. Ölçümüz var kazık çakmak için. Bunları burada basıyoruz. Evet. Ver Ahmet'im fidanı. Şimdi arkadaşlar burada en önemli konu.
Her şeyi kapatacağım bir daha.
Şuraya al. Fidanlarda aşı noktası bu kadar yaklaşmana gerek yok. Aşı noktası kök boğazı.
Orada eşim yok.
Hani deriz ya işte efendim aşı noktası toprağın altında kalmasın. Arkadaşlar aşı noktası buradaysa ne yapacağız veya şuradaysa ne yapacağız? Ta buraya kadar gömecek miyiz fidanı? Aşı noktası yukarıdaysa. Buraya kadar gömersek de bizim fidanımız kök boğazından da çürüklük yapar. Bu hani fitoptera olsun, ilerideki mantar hastalıkları olsun. En büyük hastalık kök boğaz. Bak kök boğazı neresi? Gördük mü? Bakın tam bu nokta. Biz ne yapıyoruz? Kök boğazını tarla seviyemizden. Onun için de böyle bir mastar kullanıyoruz. Yani kök boğazı nereye gelirse tarla seviyesinde o şekilde. Bir de aşı noktamız. Aşı noktamız döndüğü bölgeyi güneybatıya dikiyoruz. Bu taraf kuzeydoğuya geliyor. Şimdi herkes değiş değiş dikiyor, değişik bir şeyler söyleniyor ama bunun sebebi de şudur. İkindi güneşi aşağı düşünce şu bölgeyi böyle dikersek burayı yakıyor. Burayı yanınca da fidanın, fidan ömür boyu o şeyi, arızayı oradaki hastalığı gideremiyor. Ama böyle dikersek güneş aşağı düşünce yanmayı önlemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar. Dikebiliriz.
Coşkun Hoca hayırlı işler diyor.
Hayırlı işler hocam.
Hayırlı işler. Sağ olasın hocam.
Gördüğünüz gibi kök boğazını ne yaptık? Bir mastarla tarla seviyesine getirdik arkadaşlar. Kök boğazı tarla seviyemiz. Tarla seviyemiz bu. Aşı noktamız bu. Aşı noktası burada da olabilirdi. Ben bunu aşağı dikmedim, ne yaptım? Kök boğazını tarla seviyesine getirdim. Hatta üç dört santimde yukarıda dikiyorum. Neden? Bu çukurlar eğer çökerse çukurlarımız bizim fidanımız aşı noktası aşağı iner. Onun için büyük kepçe gazı. Burayı biz bir buçuğa bir buçuk gazdırdık. Tekrar gömdük. İşte hayvan samrası, leonardit, organik maddeleri ayarlayarak çukurlarımızı kapattık. Dün de tekrar küçük bekoyla tek bir kürek aldırdık. Fidan dikecek kadar. Yani çukurlarımızı küçük zannetmeyin. Çukurlar altta çok büyük aslında. Bir de toprağımız çok tavlıysa aşırı şekilde çiğnemiyoruz arkadaşlar. Çok yani nemliyse toprak çok sert basmıyoruz. Çünkü fidanın dibinde toprağı taşlaştırmış oluruz. O da yine fidanımıza zarar verir. Görüldüğü gibi belli miktar basıyoruz. Toprağımız da çok güzel.
Şu tarafta. Keşke ben bugün haber verseydim arkadaşlar canlı yayın yapacağız diye. Ama bir anda aklımıza geldi canlı yayın yapalım diye. Dünden yazsaydık çok daha güzel olurdu. Görüldüğü gibi fidanımız dikildi. Bir de dediğim gibi şöyle çektiğin anda sıraları hiza görünmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani hepsi hizaya aldığın anda hepsi peş peşine aynı hizada görünmesi gerekiyor. Yani. Buna getir. Burada ana çeşidimiz Lara. Tozlayıcı, Fernette, Ronde, iki tane Tülara, iki tane Howard, iki tane Chandler dikiyoruz. Ben her bahçeye tavsiyemdir. Bu çeşitleri dikin. Biz burayı Lara'yı niye tavsiye ettik? Burası biraz binli rakımlardayız. Lara da son günlerin revaçta bir meyvesi. Yabancı çeşitler içinde en iri meyve o. İç dolgunluğu problemi yaşamayız. yüzde seksen yan dal verimli. Ayrıca meyvesi iri olduğu için kabuklu cevizde tüketim de çok iyi. Da fidanımızın birini diktik. Gerisini bitirdik zaten. Şurada da ben daha önce açtım siz görün diye. Arkadaşlar can suyunu bu şekilde yapıyoruz. Fidanımızın kökleri açılmasın. Bu yükseklik aşı noktasına kadar dolduruyoruz. Aşı noktasına kadar doldurduğumuz için toprak kışı öyle geçirsin istiyoruz. O toprak ileride zaten dökülecektir. Ve fidanımızı buradan şu şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. sekiz yapıyoruz. Alıyoruz. Bir sefer ağaca dolayarak şu şekilde fidanımızı bağlıyoruz. Bu bağlama ne işe yarar? Rüzgar estiği zaman fidanımızda sallanmayı kesmiş olduk. Fidan sallanırsa saçaklar oynar. Saçaklar oynarsa bizim fidanımız saçakları tutmakta zorluk çeker. İkincisi, bunları komple boyuyoruz arkadaşlar. Fidanları komple boyuyoruz. Neyle boyuyoruz? Tavan boyasına boyarız. Kireçle boyarız. Tavan boyasının içine konabilir de belki bordo boyacı ama biz çok tavsiye etmiyoruz artık. O işten de vazgeçtik. Bu hümik asitli suyumuz. Tabi buna biz bir kova yetmez de ben size örnek olarak bakıyorum böyle. Şimdi sorulan soru, işte fidanın üstüne dibine çukur kalmadı, su nasıl alınacak? Arkadaşlar, toprakta su asla dik inmez. Topraktaki su iniş şekli V şeklindedir. Zaten bizim fidanımız da kökünde V şeklinde inince zaten biz şunu da istemiyoruz. Asla ve asla kökte çukur olsun, burada su olsun istemiyoruz. Neden? İlerleyen yaşlarda çok büyük hastalıklara neden oluyor. O yüzden biz bu şekilde dikiyoruz. Bir tane daha dikebiliriz. Dikecek arkadaşlar varsa.
Kaç dakika olmuş?
Yazmıyor ki.
He?
Yazmıyor.
Şimdi arkadaşlar Lara bahçelerinde e, geç uyandığı için tozlayıcıyı iki çeşit yapalım. Yüzde elli tozlayıcı, yani şimdi yüz ağaçta on tane tozlayıcı yapıyorsak bunun beş tanesini Fernette, beş tanesini ronde yapalım. Veya meylanise yapalım. Yani şimdi bunlarda e, meylanise tabii rondeden bir tık önde de ama yani yüzde elli yüzde elli yapalım. Çünkü artık Lara da biraz geç uyanıyor. Yani Fernor'dan birkaç gün önce uyanıyor. Onun için yetersiz gelebilir. Evet arkadaşlar, burada <clears throat> sıvı solucan gübresiyle, hümik asitle ağaçlarımıza ilk can suyunu veriyoruz. Ee, organik madde bu bahçede biraz düşük çıktı. sıfır seksen çıktı. P H sekiz sekiz buçuklarda çıktı. Buna göre besleyeceğiz. Buna göre ayarlayacağız ileride bahçemizi. Eğer kış gününde yağmur yağmamışsa arkadaşlar her on beş günde bir yirmi günde yeni dikilen fidanlara su vermekte fayda var. Gördüğünüz gibi fidan diplerini biz çukur yapmıyoruz. Çukur yaparsak fidanın kökü ıslanmayacak arkadaşlar. Ağacı sulayıp bittiğimiz zaman fidanın dibine ayağımızı dokundurduk mu ayağımız ıslanmayacak yani. Su asla fidanın köküne değmeyecek. Su dedik ne dedik? Ters V gibi gider aşağıya. Onun için de saçaklar suyu alır zaten. Orada problem yok. Güzel bir bahçe olacak. Siz de fidan dikerseniz fidanların dibini çukur değil simit yapın. Fidanın dibini yükseltin. Fidanınıza simit yapın. Çünkü biz ceviz ağaçları
Aşk hikayesi siyah beyaz film gibi biraz, gözyaşı, umut ve itiraz. Bizimkisi alev gibi biraz, alev gibi. Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz film gibi biraz, ateşle su, dikenle gül gibi. Bizimkisi roman gibi biraz. Bu güller senin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme, ağlama, Sen gülümse daima. Bu güller senin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme ağlama, sen gülümse daima. Bizimkisi bir aşk hikayesi.